Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mobildeniz uygulamasında ara dönem ödemeli hesap ve yuvam hesabının nasıl açıldığından bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, işlemler menüsüne giriş yapıyorum. Hesap işlemleri, vadeli hesap işlemleri, vadeli hesap aç diyorum. Hesap türlerinden ara dönem ödemeli hesap aç diyorum. Ara dönem ödemeli hesap nedir? Öncelikle ondan bahsedelim. Bir yıllık süreçte yatırdığınız paranın dönem dönem, örneğin bir ay veya üç aylık dönemlerde faiz getirisini alabileceğiniz, hem faiz getirisinden yararlanabileceğiniz hem de aynı zamanda birikim yapabileceğiniz bir sistem arkadaşlar. Normalde faiz getirisini mevduat süresi bittikten sonra alıyorsunuz bildiğiniz gibi. Bir yıl sonunda faizini de alabiliyorsunuz. Ama ara dönem ödemeli hesapta üç aylık süreçte veya bir aylık süreçte kazandığınız faiz getirisini alabiliyorsunuz. Bu da eğer o an gelire ihtiyacınız varsa sizin için iyi bir şey arkadaşlar. Kaynak hesap tercihinden size ait içinde bakiye bulunan T L hesabınızı seçiyorsunuz. Ardından tutar giriyorsunuz. Örneğin beş bin T L. Ardından faiz ödeme periyodunu seçiyorsunuz. Burada bir ay, üç ay veya altı ay veya vade sonu bittiğinde bir yıl tercih edebilirsiniz. Örneğin üç ayda bir faiz getirisini almak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir yıllık bir vade süresi mevcut. Faiz oranı da yirmi bir nokta elli olduğunu görmekteyiz. Yani üç ayda bir faiz getirisini alabileceğiz bu sayede. Hesap adını girdikten sonra devam diyoruz ve hesabımız açılıyor arkadaşlar. Evet, hemen diğer vadeli hesap türümüze bakalım. Yuvam hesaba geçiyoruz. Yuvam hesapta eğer yurt dışında yerleşik bir gerçek kişi iseniz paralarınızı Türkiye'de değerlendirmek isterseniz Yuvam hesap sizin için ideal arkadaşlar. Örneğin Almanya'da yaşayan bir bireysiniz ve orada kazandığınız parayı Türkiye'de değerlendirmek istiyorsunuz. Mobildeniz sayesinde paranızı Denizbank'a yatırarak burada kur korumalarına karşı da direnç alabiliyorsunuz. Bu sayede paranızı Türk bankalarına değerlendirerek buradaki faiz getirilerinden elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda da birikim yapabiliyorsunuz. Devam diyoruz buradaki onay sürecine. Gördüğünüz gibi onayla dediğimiz takdirde vadeli hesabımız açılıyor ve içine istediğimiz miktarda para yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Yuvam hesap açılabilmesi için yabancı para hesabımızdan bakiye bulunması gerekiyor. Bunun için de hesap açılışı için gerekli koşullar kontrol edilecek. Yani hesabı açtıktan sonra öncelikle bankanın bir onay sürecine giriyorsunuz. Hesabınızda da bir miktar para bulunması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.